Valla suç işleyenin cezası çekilmeli ve yok edilmeli bence.
Benim dört tane kızım var. Ya çok korkuyorum onlar, ya onlara bir şey olacak diye çok korkuyorum.
Erkekler neden kadınlara elindeyken kıymetini bilmiyor da sonra öldürme yoluna gidiyorlar? Ben onu zaten bilmiyorum bir kere.
Bana göre sistemseldir. Türkiye'de var olan sistemin bozukluğu.
İzmirliyim, Atatürkçü kadınım, emekliyim, konuşmak istemiyorum.
E yani aileden bitiyor. Aile neyse o çocuklar.
Peygamberimiz ne demiş?
Hiçbir fikrim yok.
Bence insanların ekonomik yapılarının bozulmasında etkisi var. Psikolojinin bozulmasında etkisi var.
Katliama son versinler.
Demokrat Gündem'den merhabalar. Ben Aykut Polatlı. Bugün vatandaşlarla gittikçe artan suç olayları, suç vakaları konusunda konuşacağız. Özellikle çocuklar, kadınlar ve hayvanlara yönelik suçlar giderek artmaya devam ediyor. Vatandaşlarda suçların cezasız kaldığı algısı yayılıyor. Bakalım vatandaşlar bu konuda ne diyor?
Valla suç işleyenin cezası çekilmeli ve yok edilmeli bence.
Peki özellikle hayvanlara, kadınlara ve çocuklara.
Direkt İdam. Direkt idam bence. Direkt idam. Yok edilsin. Öyle insanlar yaşamasın. Ve ibreti alem olsun yani.
Ya ne düşünüyorum? Çok kötüyüm. Ya çok kötü bir şey. Kadın olarak çok kötü bir şey. Yani ben öyle hissediyorum. Bilmiyorum, bunların cezalandırılması lazım bence. Benim dört tane kızım var. Ya çok korkuyorum onlar, ya onlara bir şey olacak diye çok korkuyorum. Bu olaylardan sonra daha çok korkuyorum. Bunlara güzel bir ceza verilmeli. O cezadan sonra en azından bilsinler, onlara bir gösteriş olmalı. Yani büyük bir ceza ama büyük bir yani.
Erkekler neden kadınlara elindeyken kıymetini bilmiyor da sonra öldürme yoluna gidiyorlar? Ben onu zaten bilmiyorum bir kere. Doğru mu? Yani elindekinin kıymetini bilme. Ondan sonra kalk ben öldür, ben seni öldürürüm. Var mı öyle bir saçmalık ya? Çocuklar da aynı, yazık günah. Kesinlikle ya. Onlar da sonuçta bir can taşıyorlar. Kesinlikle.
Cezasızlık algısı sizce bu suçları teşvik ediyor mu?
Tabii ki de. Kesinlikle bence sallandırılmalı. Çocuk olsun ne olursa olsun sallandırılmalı. Öldürülmeli.
Suçlar gün geçtikçe daha da artıyor ya. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Bana göre sistemseldir. Türkiye'de var olan sistemin bozukluğu.
Peki ne yapılmalı abi?
Bana göre önce tarikatlar kapatılmalı, vakıflar kapatılmalı, din kullanılmamalı. Kur'an kurslarında ve buna benzer yerlerde çok fazla suç işleme oranları var. Suç işleri şey, örneğin bir Kayseri'de kadınlar kayboluyor, genç kızlar sabaha karşı getiriliyor. Nerede bunlar yakalanıyor? Şıklar, tarikatlardan, şuradan buradan. Şimdi sen kişinin kesin suçlu olduğunu biliyorsun, yakalıyorsun. Yasal olarak buna ceza vermen gerekiyor. Yasal olarak bunu belli bir süre gözaltında tutman gerekiyor. Bunu yargılaman gerekiyor. Ama sen bunu yargılamadan, hiçbir şey etmeden, e, delil yetersizliği falan bile ileri sürmeden direkt bir şey söylüyorsun. Serbest bırakıldı, serbest bırakırsın. Ne için serbest bırakırsın bunu? Hiç araştırmadan, soruşturmadan, şey etmeden.
Ablam ne diyeyim ben sana? İzmirliyim, Atatürkçü kadınım, emekliyim, konuşmak istemiyorum.
Ama Allah onların da ya Rabbi bildiği gibi yapsın.
Ne diyelim çocuğum be? İsteyen istediğini yapıyor zaten.
Aileleri düşünüyorum. E yani aileden bitiyor. Aile neyse o çocuklar. Önce aileye bak, sonra çocuklara bak. Aileler biraz ilgilenmesi lazım. Okul, okul son iş.
Suçlar ve
Peygamberimiz ne demiş? Komşun açken tok yatma. Sana yapılmak istemediğini başkasına da yapma. Bunları yapsak ortalık güzelleşir. Biz onlara güzel davranacağız ki ölmüş olmuş olduğumuz zaman da onların hürmetine Rabbim de bizi inşallah affeder.
Hayvanları öldüreni içeriden çıkarmayacaklar.
Ay, hapishaneler zaten dolu.
Heh, dolu.
Hiçbir fikrim yok.
Vallahi bunun önüne geçilmesi lazım. Nedenlerini ben tamamen tam olduğunu, ne olduğunu bilmiyorum ama uzmanların araştırması lazım. Çok önemli bir konu. Bence insanların ekonomik yapılarının bozulmasında etkisi var. Psikolojinin bozulmasında etkisi var. İnşallah düzelir diye düşünüyorum yani.
Toplumda bir cezasızlık algısı var. Suçluların yakalanıp serbest kaldığıyla ilgili olarak siz ne düşünüyorsunuz?
Bu var, var ama bunun ele alınması lazım. Yani e, toplum olarak bunun kesinlikle herkesin e, bu konuda bir ön yargısı var. Ama bunların değişmesi lazım bu ülkenin. Bu ülkenin güzel bir şeylere e, gitmesi lazım İnşallah.
Katliama son versinler. Böyle psikopatların yani açıkçası yani tutuklanması ve yani ülkeye idam, idam gelmesi gerekiyor gerçekten.
Bugün vatandaşlara artan suç oranları ve şiddet vakalarını sorduk. Siz de eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki, bir dahaki sokak röportajımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.